Bıçak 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 bıçak. Eee bıçak. Selam gençler ve kendini genç hissedenler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Evet. Bugün Battle Royale mi gireceğiz? Hayır. Otopark mı oynayacağız? Asla. Deagle montaj? O neymiş be? Bugün kale map'ini, <laughs> kale map'ini inceleyeceğiz. Yeni gelmiş güncelleme. Yani uzun zamandır Zula oynamıyorum ama en az bir iki haftası olduğunu biliyorum. Burada da kale map'inde görebilirsiniz. Kale versiyon bir nokta bir diyor. Yeni diyor. Bakalım şimdi e, map'i inceleyelim. Farklılıkları görelim. Ne gibi farklılıklar yapmışlar. Onlara biraz bakalım. Evet. Yanlışlıkla sabotaj, <laughs> sabotaj maçına girdik. O da bayağı uzun sürüyor.
Bomba bölgelerini
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sabotaj maçındayız. Yeniliklere bakalım. Ne olmuş? A bölgesi. Bakalım A bölgesine. A bölgesi değişmiş mi mesela? Ona bakabiliriz. Bakalım buradan. A bölgesi aynı yerinde. Köprü var. Evet. Zaten vardı bu. Başka kapılar, merdivenler. Merdivenlerden çıkıyoruz. Ananı lan. Oğlum ödümü patlatıyorsun. Ne yapıyorsun? Bak böyle boşa sıkıyorlar. İşte ondan sonra öldüm falan filan. Aha. Ses kastım. Dur. Oğlum niye korkutuyorsunuz beni ya? Bu arada Demirerez Demirerez'in yüzü değişti arkadaşlar. Bu güncellemeyi nasıl buldunuz? Aşağıda yorumlarda belirtin. O güncellemenin videosunu çekmedim. Zaten çok çeken var diye.
Bombayı bul ve
Ben de diğer güncellemenin videosunu çekeyim dedim. Allah'ım ya, kesin B'deler. Beni niye tek bırakıyorsunuz gençler? Bak şimdi buradan çıkacağım. Dur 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 dur. B bölgesini bulmam lazım önce. B bölgesi nerede? Abi bu adam niye hızlı gitmiyor ya? Lan oy ey ey. B bölgesi. Allah'ım. Oklar bir yerleri gösteriyor ama. Gençler beni tek bırakmayın, korkuyorum. Yalnızlıktan korkuyorum. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Beni tek bırakmayın. Hadi. Pro pro anana. Oh, wow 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 wow. Ne oluyor, ne oluyor? Sakin, sakin. Sakin. Lan bir bomba atıp kaçacaktım ya. Ya bir K D'li birine göre gayet <laughs> iyi oynuyorum bence.
Aga yapmayın be. Bir güncellememize şey güncelleme
Barcelona, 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 Barcelona.
konuşamıyorum. Güncellemeye bakmamıza izin verin be. Su arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Artı üç kar doksan sekizim nasıl? Mekatronik desen. Kesin vurulacağım. Kesin vurulacağım. Kesin vurulacağım abi. Aa, bomba yattılar. Kaç. Tarıyor, biri tarıyor. Hadi hadi. Of. Deagle S. Ben bunu attım ya abi. Ben bu Deagle S'yi attım. Daha ölsem de gam yemem yani. YouTube videosunda olduk. Videosundasınız. Evet. Var mı? Sığmadı, evet. Buradan <laughs> tüm Zula severlere selam olsun. Buradan tüm kardeşlerime selam olsun. Dur. Bomba kuruldu. Nereye kuruldu?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Arkadaşlar bu güncellemede pek fazla bir şey değişmemiş galiba. Versiyon bir nokta bir, iki nokta bir olsa daha iyi olabilirdi yani. Daha iyi güncellemeler gelebilirdi bence. Aha, bir kişi kalmış. Lan adam kendini intihar etti lan. Adam canına kıydı. Oo lan ne oluyor? Aga bomba kuruldu da bu nasıl güncelleme ya? Bu nasıl güncelleme ya? Aa, C beş de kurmuş. Gençler adam iyi oynadı. Adam iyi oynadı. Hakkını yiyemeyiz yani.
Bomba bölgelerini koru.
Sniper'ımı da artı altı yapacağım ya. M P T'm artı altı. Lan YouTube videosundasınız dedim, kimse takmadı ya lan. <laughs> Evet arkadaşlar, hala abone değilsek abone olalım. yüz elli olmamıza üç abone kaldı. bin abone olmamıza üç elli oradan. sekiz yüz elli üç kişi kaldı. Hemen abone olalım gençler. Hala abone olmayan varsa, hala videoyu beğenme, beğenmeyen de varsa ayıp eder yani. Aşağıdan lütfen like'larımızı esirgemeyelim. Bu arada top sakalım nasıl olmuş? Bunu top sakalı yapmamın nedeni, şuraları sıfırlamamın nedeni, bunda, buralar uzayınca tam böyle oturuyor, çok güzel oluyor.
Bomba bölgelerini koru.
Deneyebilirsiniz, bu da bir tavsiyedir. Evet, şimdi pro gibi oynayacağım. Lan sniper anamız lan. Oy oy ya, nereden vurdu? Adamı görmeden ölüyoruz aga ya.
Al benim sniper'ımı al. otuz yedi canın kalmış al. Evet. Şimdi gerçek oyuna başlıyoruz gençler.
Bomba bölgelerini koru.
Hazır mısınız? Hazır mısın Eşref dayı? Söyle. Söyle. Onlara de ki Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehri İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı? Lay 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 lay. İki kişi aldım. İki kişi aldım. Oo çok iyi. Lan. Allah'ım ya. Ulan Fearless. Söyleseydin o adamı aldığını, başka yere odaklanırdım ya. Hadi oğlum. Hadi ikiye iki kaldınız hadi. <laughs> Adam sniper'a deagle deniyor ya. Hadi oğlum yaparsın sen.
Gladio kazandı.
Adam artı dört kar doksan sekiz basmış.
Bomba bölgelerini koru.
Çektim sniper'ı. Emaneti çektim, geliyorum lan. Kurtlar Vadisi müziği verin buraya. Aha. Aha gördüm vallahi adam gördüm. Aha aldım. Vallahi aldım. Adam tek atamadı. Tek atsaydı ölüyordum. Aa sis attı. Sis attı, ben buradan sıvışayım. Sıvışabilir miyim? Kaç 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 kaç. Ananın. Evet gençler, yeni ge- gelen güncellemeyi bilen varsa yorumlara yazabilir. Ben hiçbir şey anlamadım. Bu güncelleme oldu mu olmadı mı? Hiçbir şey anlamadım yani. Normal eski map'e benziyor. Zaten Gladio'nun kazanacağı belli. Bu saatten sonra çevirebilir miyiz? Çevirirsek efsane olur var ya, öf. Adam çalının içine pusmuş. Yuh be. Oo, Kar doksan sekiz Deagle. Muhteşem Deagle E S'lerimin tadına bakacaksınız şimdi. Yuh be.
Muhteşem Deagle eserlerimin tadına bakacaksınız şimdi.
Evet gençler, bu korona sürecinde ne yaptınız? on sekiz yaş altına kadar indi sınırlama, kısıtlama. Ve e, bu şeyleri birleştirdiler. on sekiz yaş altı ile sıfır on dört yaş arasını birleştirdiler. Çarşamba, cuma günleri on sekiz yaşından küçükler de dışarı çıkabiliyor. Bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Evet, bu arada son güncelleme, evet. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan son güncelleme. Ee, bu Fahrettin Koca Bey, Fahrettin Koca sokağa çıkma yasağı ilan edecekti ama Reisi Cumhur Tayyip Erdoğan iptal etti sokağa çıkma yasağını.
Ana! Ne oldu lan orada? Orada. Orada biliyorum. O zaman kaçalım. <laughs> Orada olduğunu biliyorum ama kaçmam lazım, evet. Lan! Evet gençler, şu anda eşit şartlarda yarışıyoruz. Kişi sayısı eşit. Bak buralara çıkmayın abi. Buralara çıkmayın. A- aşağıdan gelin. Buradan rushlayacaklar abi kesin. Kaç. Aa, bu gemi kimin gemisi lan? Bakalım. Mary Rose. Ne gemisi lan acaba bu? Oh, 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 çok açığa çıktım. Kesin burada sniper vardır.
Bomba kuruldu.
Gel buraya.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Lan. Adam da sniper'mış ya. Şimdi abi Pro Gaming'e başlıyorum. Artı altı M P T'mi çekeceğim. Şimdi kafalarına kafalarına sıkacağım. Piu! Çık lan önümden. Bak C S'de mesela adam kendi adamını vurabiliyor. Burada vuramıyor. Mekaniği daha kolay diye oynuyoruz zaten. Bizim gibi noob'lar C S oynayamaz. Oğlum burası çok açık, açık map lan burası. Aha, bir kişi aldım. İki kişi headshot. O da kesin sniper abi. Adam sinip. Kesin info.
Bomba kuruldu.
Anam Allah be lan. Unuttum canımın az olduğunu, atlayayım dedim ya. Adam kesin sinip abi. Glock'la taradığına göre yüzde yüz sinip. Oo abi adam fake attı. Lan bombiş nerede? Nereye kurdun bombayı? Ama bomba yok. Sesi de yok. Lan bomba nerede? Ha, adam kurmadı mı bombayı? Kurmamış.
Bombayı kur ve patlat.
Evet. Aleykümselam kardeş. Bak helal lan. O kadar kişi arasından bir o selam verdi. Ben bile vermedim. Tüh, yazıklar olsun lan. Oğlum kaç kişi tutuyorsunuz onu? Aha burada adam var. Vallahi gördüm, burada adam var. Kaçamam, kurtulamam.
Lider katil.
Aynı anda öldük adamla. Adamı gördüm de tepki veremedim ya. Abi bombayı kırdık da sesi yok. Lan bomba sesi yok. Yeni güncelleme bu olabilir mi? Bombanın sesi yok. Nerede bomba da yok. Ya aga bomba da yok. Bomba yok, sesi de yok.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Bu biraz uzun sürdü ya. Bu sabotaj neymiş ya? Kalede de hiç sabotaj sarmıyor ya. Oh, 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 oh. Sakin. Of. Efsane bomba attım. Hasar aldı. Evet lan. Geldim. Nereden sıkıyorsun bana?
Bomba kuruldu.
Burada, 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 burada. Çıkar kafanı, çıkar kafanı. Yeah, işte bu. İşte bu Mesut komiserim.
Bombayı kur ve patlat.
Lan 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 lan. Kapının arkasında mısın? Nereden tabii? Oy oy ahay. Bak böyle adamın yerini bulamazsan noob noob ölürsün. Ayıp olmasın diye K D sayıyorlar yani. Yoksa benim K D sıfır. Hatta eksi üç falan. Yani ayıp olmasın diye sıfır nokta doksan beş falan filan diyorlar da benim K D'm eksi. Hadi teke tek. Yaparsın sen oğlum hadi. Lan bomba sesi gelmiyor lan. Ben mi duyamıyorum oğlum, sağır mı oldum? Bomba sesi gelmiyor. Gelmiyor. Sizin arkanızdayım. Hadi gençler. Selamun aleyküm genç. Azat Kara. Ne yapıyorsun birader? Oo, wow, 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 wow. Taradım. Benim silahımı alarak benim gibi oynayamazsın. Aha. Oo, iki kişi aldı lan bombayla. Helal. İki kişi mi aldı? Yoksa bir kişiyi önceden almış mıydı? Mış muydu? Da. Lan hadi.
Bomba kuruldu.
Niye boşa sıkıyor lan? sekiz saniye on iki. Bu ne abi, six nine gibi. O nasıl bir nick? Bizim nickimiz Efsane X-Ral. Çünkü biz Efsane X-Ral'ız.
Tamam, çözemedi. Çözemedi. Hadi patla. Adamlar on üç. <laughs> Bomba kurma sırası bize geldi. on beş olsalar kazanıyorlar. Ben biraz sniper oynayayım da çabuk bitsin. Bak şimdi bak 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 bak. Buradan bir adam gelecek. Oy oy. Lan bir adam gelecek dedim lan. Niye hepiniz oradan geliyorsunuz? Güzel güzel. Lan ne ara geldin sen? Şerefsiz. Kurun bombayı kurun. üç kişi kaldı hadi. Yaparsınız siz. üç kişicik lan. Lan üç kişicik, burada on kişisiniz lan. iki, dört, on. Aga bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi oğlum. Aynı yer. Geleceksiniz siz buradan. Gel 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 bak, buradan geçireceğim mermiyi. Burada iğne deliğinden geçireceğim bak. Lan bir yaklaşın lan. Kaç kaç kaç. Bunların yaklaşacağı yok, kaç. Aa, iki kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Aa, buralarda bir yerde.
Zula kazandı.
Lan burada sandım adamı ya. Deagle'ım nasıl? Kar doksan sekizi gösterdik, bir de Deagle'ı gösterelim. Bu da Kar doksan sekiz. Bu da Karambit. An oy ey ey. Ne oluyor ya? Ne oluyor aga? P P doksan ne ya? Ana ana oy, zoom shot'a bak. Zoom shot'a bak, pro oyuncular böyle yapar işte. Hadi Deagle S. Lan ben ona Deagle S atacaktım ya.
Bir kişi kaldı.
Ne yapıyorsunuz?
Zula kazandı.
Zoom shot fenaydı ama. Why block me efsane. I didn't want to block you. <laughs> Gel, gel, çık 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 çık. Çıkart kafayı, çıkar. Bıçak çık bıçak çık bıçak çık bıçak çık. Eee, bıçattım, bıçattım. Bıçatmadan kapatmadım işte bu. Çık oradan.
İki kişi lider katili.
Ah be, kaçamadım. Tek başınasın artık, sendeyiz. Aşağıda lan, aşağıda. Lan kafası gözüktü lan. Lan kafası gözüktü. Adam sana şimdi bu çatsa yeridir ya. Aşağıdaydı, aşağıda geçti gitti. Evet gençler, umarım keyif almışsınızdır. Bugünlük bu kadardı. Kale map'ini inceledik. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğeni butonuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.